Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Rastgele blok. Kanalıma abone olup like atıp yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar, yanlışlıkla abimi düşürdüm.
Arkadaşlar, bizim kanalımıza abone olun. Benim adım Galatasaray alt dire alt dire 45.
Benim kanalımın adı da Mail işareti Mustafa alt çizgi edit 33.
Evet yani.
Abi, elinde elitram var.
Hayır hayır.
Senin elinde.
Evet.
Vanda ara, Van'dan ara, emzir beni.
Ay. Babası benim.
Çocukların babası benim. Elanılı tanınan biriyim. Arkadaşlar, kitap ve çiğ çıktı.
Şey çıktı arkadaşlar. Şundan çıktı. Evet. Kum taşı turuncu.
Altın zik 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 zik.
Kaktüs çıktı. Kaktüs. Kaktüs çıktı. Cam da çıktı.
Candık çıktı.
Camdık mı? Cam çıktı.
Altı.
Ay, elindeki bu ne?
Bir yok ki. Huni çıktı.
Bir koyarım sana.
Arkadaşlar, Huni çıktı. Huni. Huni. Huni'yi şöyle koyalım.
Kazma çıktı. Demir kazma.
Van'dan ara.
Çekilir misin iki dakika hocam?
Mal mısın sen?
Pardon, yanlışlıkla şey koyacağım diye.
Van'dan ara.
Ya deniz kalbine ya.
Lazım.
Demedin ki.
Mal mısın sen? Mal altını.
Şunu açmaz. Huni çıktı arkadaşlar. Huni'mizi tekrar attık. Şeyleri atalım Mustafa. Demir şeyleri atalım. İçime ne girer?
Vurayım lan çapayla.
Ya hayır hayır.
Van'da. Onu koyamıyoruz. Onu sadece en taş gelince koyacağız. Atma.
Lazım değil ki.
Meyve yenilebiliyor. Bana da en kristali geldi. Kristali.
İsteyin arkadaşlar, isteyelim.
Ben dahta çapa geldi. Dahta çapa.
Bak.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben diyesim.
Bu asla.
Bom bom bombastik.
Bombastik cevanla rakeko. Paşa!
Onu bana vereceksin abi.
Giydim artık.
Abi, o dünya benim. Çıkarım vallahi, videoyu da kapatırım.
Ya Mustafa ben giydim sen.
Kapatırım.
Tamam, nedir açıyor işte sana ver.
Tam kapatıyorum. Abi.
Şunları açacağım.
Abi elmas batı bana verecek misin?
Bir dakika kardeşim.
Vereceğim mi?
Vereceğim bir de bedekli bekle. Bir Vereceğim.
Vereceğim mi?
Mustafa benim oldu çıktı. Dur lan vallahi.
Oğlum şunu koyacaktım le. Vanda ara.
İyi al lan al al. Şunu Al.
İstemiyorum. İstemiyorum bana ne. Siktir git.
Al lan al.
Onanı. Ver lan.
Benim olsun.
Botları ver. Gutan. Bot.
Geri gel lan. Geri de gel. Geride geride. Lan alma.
Ara.
Kaç kazmayla.
Bana kazma yok ya.
Aldım aldım.
Arkadaşlar bu çocuk çok şanslı herhalde. Çocuğa elmas kask da çıktı.
Çekilir misin?
Çantayı patlatayım mı? Çakmak çıktı. Patlatacağım.
Oh. Soy. Şuna.
Git onu Vanda ara. Lan niye atıyorsun yapışkan pistonu? Mal mısın? Malsın sen. Sen bir özür istiyorsun. Orangutanın tekisin.
Arkadaşlar.
Ara.
Mustafa kırma.
Vanda Nara poposu kocaman. Cevam cecel legante guzemin çakırsana bu parça Bu en nadir seed atma.
Ya bu ne lan?
Oğlum oyunun en nadir seed'i ver. Yattı.
Lazım değil ki.
Ya lazım.
Ne lazım?
Saklardık.
Ayaklar atacağım.
Açayım lan şimdi seni.
Tamam abi tamam.
Açayım. Bir yürü git ya, bir daha sana video çekmeyeceğim.
Düştüm zaten.
Ben video çekmeyeceğim ki.
Arkadaşlar pardon yanlışlıkla öldüm.
5 dakika, 2 dakika, 7 dakika olacak, 7 dakika sonra bir daha çekmeyeceğim.
Al. Deniz kalbi çıktı. Koydum da kapı.
Kapıyı da şuraya koy.
Koydum.
Sol.
Kuru meyvesi. Artık kuru meyvesi yenmez.
Git onu Van'da ara. Van'dan ara.
Aa, çok iyi çıktı bana.
Ya çıktı lan mı çıktı?
Çekil. Çekil kırayım.
Tamam.
Aa, çekil dedim ne? Çekil vallahi kafana kazmaya geçiririm. Çekil bir.
Hadi çekildim. Ya sen koymuyorsun.
Sen dibime gelme.
Çekil.
Hı hı.
Vallahi atarım.
Tamam ben
Kırma lan.
bir de kazma yok muydu?
Öldüm zaten.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Gelmiyor.
Abone olup like atıp yorumlara da kalp bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.